Buğdayları biçerlerdi. Yıldızları seyrederdim ben. Ve bir rüzgar eserdi usulca. Nadasa bırakılmış toprağın, çayırın, çimenin kokusu karışırdı rüzgara buram buram. Ben hep seni düşlerdim. Sanırdım ki senin kokun rüzgar ile bana varan. Buğdayları biçerlerdi. Yıldızları seyrederdim ben. Saçlarının sarısıydı buğday başakları. Gözlerinin karasıydı seyre daldığım o geceler. Ve pırıltısıydı yıldızlar. Buğdayları biçerlerdi. Uyumazdım. Sabahlara dek yıldızları seyrederdim. Ve ben hep, hep seni düşlerdim. Şimdi sen yoksun anılardan başka hiçbir yerde. Körelmiş, kurumuş tüm tarlalar. Sönmüş, sönmüş bütün yıldızlar. Arıyorum, bulamıyorum kaybolanları. Kim? Kim söndürdü yıldızları? Kim söndürdü benim yıldızlarımı? Buğdayları biçerlerdi. Ben yıldızları seyrederdim.